Merhabalar. Geçenki videomuzda bilişsel çarpıtmaların birincisi olan mükemmelliyetçilikten bahsetmiştik. Videomuzu bir türlü çekememiştik hatırlarsanız. Mükemmel olacağız diye. Bugün size olumluyu geçersiz kılma çarpıtmasından bahsetmek istiyorum. Olumluyu geçersiz kılma biraz insanın kendini kötü hissettiği zamanlarda, depresif hissettiği, özgüvenin aşağıda olduğu zamanlarda daha çok ortaya çıkıyor. Aslına bakarsanız tamam, mükemmelliyetçilik de yorucu bir şey ama sanki olumluyu geçersiz kılma öyle bir tık daha insanı yoran bir çarpıtma. Ben şöyle bir örnek verelim, daha net otursun. Diyelim ki kız arkadaşınız, sevgiliniz ya da eşiniz size dedi ki bugün çok iyi gözüküyorsun, bugün çok güzel gözüküyorsun ya da bugün çok yakışıklısın. Siz de teşekkür edip bu güzel sözcükleri kendinize alıp yapıştıracak yere ya aslında ben o kadar da güzel ya da yakışıklı değilim. Kendimi iyi hissetmem için söyledi. Ben aslında öyle biri değilim ki deyip bu olumlu güzel sözcüğü geçersiz kılarsanız kendinizi ne yaparsınız? Aslında kötü hissedersiniz. Dediğim gibi biraz böyle özgüvenin aşağıda olduğu zamanlarda gerçekte de gayet de iyi gözüküyor olduğunuz durumlarda yok sayıyorsunuz. Ne yapmak lazım peki çözüm olarak? Aslına bakarsanız burada duygu durumunuzu bir kontrol etmenize fayda var. Yani gerçekten duygu durumunuzla ilgili ne alemdesiniz? Bir ölçek kullanmanızı öneririm. Yani depresyon ölçeği kullanmanızı öneririm. David Burns'un yaptığı bir ölçek var. İnternette de var. Bunu her hafta yapın aslına bakarsanız ki ne durumdasınız ona göre bir önleminizi alın. Çünkü özgüveni yukarı çıkartmak kolay olmuyor. Her gün sabahtan akşama kadar kendinizi beslemeniz gerekiyor. İkinci hap çözüm, kendi durumunuzu öğrendikten sonra duygusal durumunuzu daha sabahtan yükseltmeye çalışmanız gerekiyor çünkü. Afirmasyonlar yapmanız lazım. Yani biraz olumlama yapmanız lazım. Ne demiştik? Diğer videodan da hatırlarsanız. İnsan kendini kendi bilgisi çerçevesinde çarpıtmalara düşürüyor. Yani gerçek dışı hareket edebiliyor. Gerçeklikten uzaklaşabiliyor. Dolayısıyla zihniniz biraz sizi kandırıyorken nörotaktik kullanıp sizin onu kandırmanızdan bahsediyorum. Sabahları, özellikle sabahları kalktığınız zaman olumlu olan, çevrenizde gördüğünüz, kendinizle ilgili, herhangi çevrenizde ne bileyim Güzel bir kuş uçtu ya da abartabilirsiniz burada. Yani havada güneş açtı ya da ne bileyim hava kapalıyken ne güzel kapalı bir hava, yağmur yağıyor, bereket getiriyor ya da işte bugün kahvaltımı çok büyük keyifle yaptım ya da oh, oh işe zamanında yetiştim, kravatımı ne güzel taktım, parfümümü sıktım. Yani zihninizi olumluya taşıyacak herhangi küçük bir cümle. Sonuna kadar abartabilirsiniz. İlla 10 tane yazmanıza da gerek yok. Yazabildiğiniz kadar yazın. Ki zihniniz sizi sabahtan akşama kadar olumlu havada, olumlu adımlarla taşıyabilsin. Bu gerçekten sizin özgüveninizi üst üste yaparsanız da günler boyu bayağı bir yukarı taşıyacaktır. Yani bu olumluyu geçersiz kılmayı yavaş yavaş silecektir. Ha tabii en başa dönelim çözümlerde. Baktınız gerçekten bu ölçekte kendinizi ağır depresif ya da orta düzeyde bir depresif buldunuz. Benim dediğim açıkçası bu ölçekten sonra hafif depresyon ya da yani bir miktar orta şiddetli depresyonu atlatmayla ilgili taktiklerden bir tanesi bu. Kendinize iyi gelecek şeyleri de yapmak özgüveninizi yükseltecektir. Bu parantezi de açmış olayım. Ama en büyük, en önemli çözüm özgüveni yukarı çıkarmak için, yani olumluyu geçersiz kılma çarpıtmasından uzaklaşmak için en büyük çözüm sabahtan akşama kadar kendi modumuzu yukarıda taşıyacak işler yapmak, moral vermek, olumluya odaklanmak, olumlu cümlelerle zihnimizi yukarıda tutmaktır. Teşekkür ediyorum. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.